Götüren, organize eden, eline avucuna çakmağı veren, benzin bidonunu veren, onları koruyan, davalarına giden, onların avukatlığını yapan asıl resmi devlet ideolojisidir. Burada hesap vermesi gereken sadece o katiller değildir. Dersim soykırımından bugüne kadar yaşanan bütün katliamların sorumlusu olan bizzat devlet hesap vermelidir. Onun için buradayız.
Gün gelecek, devran dönecek.
Devlet hesap vermek zorundadır. O anlamıyla da sevgili arkadaşlar, barıştan bahsediliyor.
Devlet halka hesap verecek.
Barıştan bahsediliyor. Bu ülkede barışı en çok da Aleviler ister. Çünkü Alevilerin tanrısı da peygamberi de topraklar, bayraklar, devletlerden de daha kutsal olan insanın yaşam hakkıdır. İnsanın bizzat kendisidir. Böyle bir inanca, öğretiye sahip olan Aleviler tabii ki barışı ister. Ama şunu herkes de bilsin. Bunu her yerde söylüyoruz burada. Yaşamını kaybeden canlarımızın huzurunda da söylüyoruz. Türkiye'nin barışı sadece Diyarbakır'dan geçmez. Dersim'den, Hacı Bektaş'tan, Sivas'tan, Maraş'tan, Çorum'dan da geçtiği bilinmeli. Toplumsal onurlu bir barış isteniyorsa Alevilerle de barışmak zorundalar. Ve bizi de kabul etmek zorundalar.
Dün nasılsa bugün de öyle. Öldürülür taşıyanlar ışığı, başkaları alır onların yerini. Dokunamaz ama hiç kimse ışığa. Dalayan, taşlayanlarsa, acılarsa halkı, eriyorsa binlerce insan karanlık hücrelerde ve ateşe veriliyorsa canlarımız, yoldaşlarımız, yolu yok kurtuluşun isyanı seçmedikçe.
Ve son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sevgili canlar. Devlet ne kadar da istese, devlet ne kadar da Osmanlı oyunlarını uygulasa da ama Sivas'ı artık unutturamaz. Madımak Katliamı Hafıza Merkezi ile artık Sivas'ı katliamı, Madımak katliamının öncesini, katliam esnasında ve katliamdan sonraki gelişmeleri biz tarihe not düştük. Devlet artık istediği gibi halının altına süpüremeyecek. O anlamıyla da her alanda mücadeleye devam edeceğiz. Alevilerin anayasal hakları Avrupa'da olduğu gibi anayasal hakları temin edilmediği sürece, devlet yaptığı katliamlarla yüzleşip hesap vermediği sürece, onlar böyle inadına yapıyorsa biz daha da inatlaşacağız, daha da inatlaşacağız, daha da inatlaşacağız ve hakkımızı alana kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Burada da canlarımız, yaşamını kaybeden canlarımızın önünde bir kez daha söz veriyoruz, bir kez daha yemin ediyoruz. Asla dönmeyeceğiz, dönmeyeceğiz ve asla dönmeyeceğiz.
Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak.